Bugün 1001 Yemek Tarifi mutfağında nefis bir sandviç ekmeği yapacağız. Gerekli tüm malzemeleri açıklama kısmına ekleyeceğim. Hadi hemen tarife geçelim.
1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, 1 paket maya ve 1 yemek kaşığı toz şekerini ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sonra birazcık bunu bekletiyoruz. Evet, şimdi kalan diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında güzel bir hamur yoğuruyoruz. 5-6 bardak un giriyor bu tarifin içine. En son ölçülerini yazarım ben. 3. bardak unum. Bu da 4 arkadaşlar. Bunu da yoğuralım. Evet, 4 bardak unda kıvamı bu şekilde oldu. Devam ediyoruz un eklemeye. 5. bardağım. Bunu da yoğuruyoruz. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi üzerini streçleyip iki katına çıkmasını bekliyoruz. Yeterince kabarmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, hamurumun havasını aldım. Şimdi bu şekilde tezgaha alıyorum. Un serptiğim tezgahıma. Hamurumu tezgaha aldım. Bu şekilde şimdi bezeler alıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde 8 adet beze elde ettim ben. Büyüklüğü küçüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Bezelerimizi bir 5 dakika kadar üzerini kapatıp dinlendireceğiz. Evet, dinlenmiş olan bezelerimi şöyle tezgah üzerinde elimizle tabak büyüklüğü kadar açıyoruz. Daha sonra rulo şeklinde sarıyoruz. Bu şekilde fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Evet, sandviç ekmeklerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerini örtüyle örtüyoruz. Bir 20-25 dakika tepsi mayalanması işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakikadır bekleyen sandviç ekmeklerim kabarmışlar. Şimdi üzerine yumurta sarısı karışımı sürüyorum. Bu şekilde yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ var. Evet, önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, sandviç ekmeklerim yeterince kızardılar. Şimdi fırından çıkarıyorum.
Evet, sandviç ekmeğimi bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.